Abi çok yakına getirme malzeme. Yaşlandım, çirkinleştim biraz. Şu benim sormak istediğim şeyler var Mustafa abi. Ben burada bir takım oyuncularla karşılaştım. Adamlar defteri Mustafa Kılıç istatistik tutmuşlar. Onu nasıl yeneriz diye. Yok yirmi tane orta saha şutu, otuz tane şunu atar yüzdemize. Bu nedir abi?
Vallahi benim bir stilim, her rakibe göre oyun stilim var ama genelde hep aynısını kullanırım. Garanti nok nokta vuruşlar, kurşun gibi hedefe giden vuruşlar.
Peki peki bu
Hani ok yaydan çıktığı zaman hiç sapmadan bir topluk yerden kaleye girer.
peki bu adamlar bu istatistikleri tutan bilimsel langırtçılar diyelim. İşe yaradı mı yani bu? Ne, ne yaptı yani bu? Sen çık karşında oynayabildiler mi?
Vallahi benim e, gizli videoya da çekmişler. Oy, oy, oyun şeklimi, alternatiflerimi, eksi artı
Bence
Onları mı
yönlerimi
ya Mustafa
çalışıyorlar gizli gizli?
çalışmışlar.
Ne diyorsun Cem?
Mustafa Kılıç çözümlenmeli abi.
Çözümlemeye çalışmışlar.
Ama, ama çözümlenmez ama her rakibe göre alternatifler vardır.
Çözümlenmeli.
Rakibin artı eksi yönlerini bilirsin. Şimdi
Senin farklı tavrın var her zaman kaleden çıkarken.
Peki bu titreme olayı var.
ya onlar şimdi benim karşılarında görüldüğü zaman yani bir korku başlıyor.
Ha. Titreme mi geliyormuş bunlara?
E, bunun, bunun canlı şahidi
Yani canlı değil, Türkiye şahidi. Videoyu koyduk. Adamların eli ayağı birbirine karışmış birader.
e, beni durdur.
Çok yaşa Mustafa Kılıç.
Yürü be.
Şimdi beni dur, beni durdurmak için hani forveti bırakıyor adam.
He.
Orta sahayı da bırakıyor.
Ya o zavallılık, o zavallılık.
Kaleden kaleden karşılamaya çalışıyor.
Zavallılık, zavallılık.
Hani dört tane oyuncunun müdafasından top gidiyor kaleyi buluyor.
Tam bir komedyen.
Zavallılık.
Hani bu vuruş nokta vuruşudur. Falsolu bir vuruştur.
Abi helal olsun ya.
Bunaltan bir vuruştur.
Helal olsun.